Copa Amerika'da da iyi bir performans sergileyip Arjantin ile şampiyon olduktan sonra Gonzalo Montiel, İstanbul'da dikkat çekmeye başladı. Galatasaray, sağ bek arayışını sürdürerek Gonzalo Montiel'i, Guela Dau ve Elias Jelert'e karşı güçlü bir rakip olarak ekledi. Gonzalo Montiel, Sevilla'ya ait olup son sezonu Nottingham Forest'ta kiralık olarak geçirdi. Gonzalo Montiel, son Dünya Kupası'nda dört maç ve Copa Amerika'da da altı maç oynayarak Arjantin milli takımının önemli bir ismi. Gonzalo Montiel, çok deneyimli olduğu ve iyi bir fiyata sahip olduğu için Galatasaray'ın sağ bek pozisyonu için güçlü bir aday olabilir.